Saygıdeğer kurum müdürleri, saygıdeğer basın mensupları, değerli mesai arkadaşlarım ve çok kıymetli misafirler. Dünya Gümrük Günü münasebetiyle düzenlenen törenimize hoş geldiniz. Uluslararası Gümrük Camiası her yıl yirmi altı Ocak tarihinde bugünkü adıyla Dünya Gümrük Günü'nün ilk toplantısının yapıldığı yirmi altı Ocak bin dokuz yüz elli üç tarihini hatırlamak ve toplumda gümrüklerin işleyişi hakkında farkındalık oluşturmak üzere Dünya Gümrük Günü kutlanmaktadır. bin dokuz yüz elli üç yılında kurucu üye olarak katıldığımız Gümrük İşbirliği Konseyi bin dokuz yüz doksan dörtten bu yana Dünya Gümrük Örgütü çatısı altında faaliyet göstermektedir. Bu yapı dünya ticaretinin yüzde doksan sekizini temsil eden yüz seksen üç ülke gümrük idaresini bir araya getirmekte, bu yönüyle gümrük uygulamaları açısından küresel düzeyde temel ilke ve kuralları belirlemektedir. Dünya Gümrük Örgütü her yıl Dünya Gümrük Günü tarafından belirlenen bir tema çerçevesinde kutlanmaktadır. Dünya Gümrük Örgütü tarafından iki bin yirmi iki yılı teması gümrük idarelerinin bilim ve teknolojiden yararlanarak gerçek bilgi odaklı veri ekosistemi oluşturması ve dijital dönüşümlerin hızlandırılması amacıyla veri kültürünün benimseyerek ve veri ekosistemi oluşturarak gümrük dijital dönüşümün artırılması olarak belirlenmiştir. Covid on dokuz salgınının henüz devam ettiği bu süreçte gümrük idarelerimiz tarafından dijital dönüşüm süreçleri benimsenmekte, ancak verilerin daha açık kullanımına yönelik politikaların uygulanmasında etik ve yasal konular dahil olmak üzere çeşitli engellerle karşı karşıya kalınmaktadır. Gümrük idarelerimiz tarafından verilerin uygun şekilde yönetilmesi sağlanarak Dünya Gümrük Örgütü ve diğer kurumlar tarafından veri formatı ve veri alışverişi ile ilgili olarak geliştirilen standartlardan yararlanılmakta, doğru kişilerin doğru verilere erişimi ve veri koruma düzenlemelerine uyulması sağlanmaktadır. Gümrüklerin toplumun etkin bir şekilde korunması, ticaretin kolaylaştırılması ve adil gelir toplanması üzerindeki etkisinin anlaşılması ve herkesin veri analitiğine erişebildiği bir kültürün oluşturulması amacıyla gümrük idarelerimizdeki görev yapan tüm personel için bakanlığımız tarafından eğitimler düzenlenmektedir.
Batı Marmara Gümrük ve Dış Ticaret Bölge Müdürlüğümüz, bakanlığımızın belirlediği politikalar çerçevesinde sürdürülebilir ekonomik büyümeye ve toplumsal refaha katkı sağlamak amacıyla ihracatçılarımız ve girişimcilerimize her türlü mevzuat desteği sağlamaktadır. Yüksek teknolojili ve yüksek katma değerli ihracatı teşvik ederek sürdürülebilir ekonomik büyümeye öncülük etmek vizyonu ile faaliyetlerimizi sürdürmekteyiz. Bölge Müdürlüğümüz bağlantısı Kaçakçılık ve İstihbarat Müdürlüğümüz görev bölgemizde emniyet, güvenlik tedbirleri ve kaçakçılıkla mücadelede etkin olarak faaliyetlerini sürdürmektedir. Tekirdağ Ürün Güvenliği Denetimi Müdürlüğü'nce de tarım ürünlerinin ticari kalite denetimi, firma sınıflandırma işlemleri, ithalatta ticari kalite denetimi ile piyasa gözetimi ve denetimi hizmetleri yapılmaktadır. Bölge Müdürlüğümüz görev sahasında bulunan Tekirdağ ve Çanakkale illerinde faaliyet gösteren Gümrük Müdürlüğümüz müdürlerimiz tarafından iki bin yirmi bir yılı içerisinde yedi virgül iki milyar dolar tutarında ihracat, on virgül altı milyar dolar tutarında ithalat olmak üzere toplam on yedi nokta sekiz milyar dolar değerinde dış ticaret işlemi gerçekleştirilmiş olup tüm bu işlemlere bağlı olarak dokuz nokta yedi milyar T L vergi tahakkuku yapılmıştır. Bu vesileyle gümrük işlemlerinin etkin bir şekilde gerçekleştirilmesinde emeği geçen personelimiz başta olmak üzere tüm gümrük camiasının Dünya Gümrük Günü'nü tebrik ediyorum.